Bugün size internette dolaşan meşhur bir hikayeden bahsedeceğim. Bir başarı hikayesi. yirmi dört yaşında olan Sophie, rekabetin en fazla olduğu ürünlerde sweatshirt ve tişört kategorisinde sadece yirmi dört saate iki yüz altmış bin dolar kazandı. Öncelikle Etsy'de bir mağaza açarak müşteri kitlesi oluşturuyor. Sonra da kendi web sayfasını açıyor ve print on demand olarak başladığı bu işe daha sonra kendi baskısını yaparak devam ediyor. Kendisi Shark Tank'in T V şovuna da davet edildi. Sadece yirmi dört saatte yirmi dört yaşındaki birinin tişört ve sweatshirt satarak bu parayı kazanması herkesi şaşırttı. Ancak ben iki yüz altmış bin dolar kazanan Sophie'nin başarısına değil, çok daha derin bir konuya odaklanacağım bugün. Seçtiği nişe. Yaptığı tasarımların hepsi ruh sağlığı ve akıl sağlığına odaklanmış. Sophie'nin hikayesini duydunuz. Bu iş modelini kendi iş modelinize nasıl dönüştürebilirsiniz? Özellikle Etsy ve Shopify hesaplarınızla bu işi nasıl büyütebilirsiniz? Mental sağlık sadece bir trend değil. Aynı zamanda insanların ihtiyaçlarına cevap veren bir alan. Eğer siz de bu sektöre girmeyi düşünüyorsanız doğru yerdesiniz. Peki nasıl oldu da bu kişi bu kadar kalabalık bir pazarda sadece bir yılda üç milyon dolar kazanabildi? Onun satış yöntemini analiz ettiklerinde stratejisinin daha farklı olduğunu gördüler. Drop yöntemi kullanarak bu kadar yüksek satışlara çıktığı söyleniyor. Nedir bu drop yöntemi? Belirli tarihlerde belirli ürünler için lansman yapıyor. Yani sınırlı miktardaki ürünü kısıtlı zamanlarda satışa sunuyor. Altta yatan iddia ise kıtlık değer yaratır ilkesi olmuş pazarlama stratejisinde. Etsy gibi bir pazar yerinde normalde kırk dolara satılması gereken tişörtlerin çok daha ucuza satılması ve rekabetin fiyat dengesizliğinin çok fazla olması ona farklı bir stratejiyle yaklaşmasına sebep olmuş. Aslında sadece kendi web sayfasına trafik çekerek rekabeti önlüyor, müşterilerle de doğrudan bir ilişki kuruyor. Sophie'nin hikayesinde print on demand iş modelini kullanarak çok büyük bir başarı elde ettiğini görüyoruz. Ama sadece iki yüz altmış bin dolar kazanmak size ilham vermeyebilir. Çoğu kişi bu kadar yüksek bir başarıyı bir anda elde edemez. Ancak şunu unutmayın, bu modelin sürdürülebilir başarısı tamamen seçtiği nişin altında yatıyor. Etsy mağazanızı kurarak Printfy gibi print on demand platformlarını kullanarak hem Etsy'den trafik çekebilir hem de bu kişileri daha sonra kendi web sayfanıza yönlendirebilirsiniz. Akıl ve ruh sağlığı üzerine tasarımlar ve koleksiyonlar oluşturmak, kişisel gelişim ve stresle başa çıkmaya yönelik ürünler satmak size sadık bir müşteri kitlesi yaratabilir. Sophie'nin uyguladığı yöntem teoride kulağa harika gelse de çoğu kişi için uygulanabilir değil aslında. Çünkü büyük Reklam bütçeleri, test süreçleri ve derin bir pazarlama bilgisi gerektiriyor. Ama onun iddiası hiçbir şekilde reklama bütçe ayırmadığı oldu. Bunu tamamen sizin yorumunuza bırakıyorum. Peki asıl önemli olan neden ruh sağlığı, akıl sağlığı nişi? Son yıllarda giderek büyüyen bir pazar ve insanlar ruhsal sağlığını destekleyen ürünlere daha fazla ilgi gösteriyor. Bu niş hem hediye kategorisinde hem de kişisel kullanım açısından hızla büyüyor. Stres, kaygı ve mindfulness alanlarına olan ilgi de konularına yönelik ürünler de giderek daha fazla talep görüyor. Dünya Sağlık Örgütü raporuna göre her sekiz kişiden bir kişi dünyada ruhsal bir rahatsızlık yaşıyor. Rapora göre de baskın olan rahatsızlık türleri de şu şekilde listelenmiş. Kaygı bozukluğu, depresyon, bipolar bozukluğu, travma sonrası stres bozukluğu, şizofreni, yemek bozuklukları gibi. Listeyi özellikle burada belirtiyorum ki aslında her biri kendi içerisinde zaten odaklanılması gereken bir alan olabilir. Ve insanlar burada duygusal bir bağ kuruyorlar. Çünkü ürünleri sadece satın almıyorlar, aynı zamanda kendilerini daha iyi hissettirecek şeyler arıyorlar. Pozitif mesajlar içeren tişörtler, motive edici kupa bardaklar veya günlük tutma defterleri gibi ürünler müşteriler için büyük anlam ifade ediyor. Burada rakiplerden de ayrışmak gerekiyor. Aslında daha çok basit tasarımlar ama güçlü mesajlar içeren öğelere yer vermek gerekiyor diye düşünüyorum. Örneğin You are enough, sen yeterlisin yazılı bir sweatshirt veya kaygıyı azaltmaya yardım olacak günlük olumlama kartları gibi ürünler çok ilgi çekici oluyor. Mesela siz de mindfulness'la ilgili bir kupa tasarımı, positive affirmation'la ilgili bir tişört tasarımı oluşturmaya başlayabilirsiniz. Çünkü bu gibi tasarımlar insanların günlük hayatında devamlı kullanmak isteyeceği ürünlerde görmek isteyeceği tasarımlar oluyor. Peki nasıl benzer bir iş modeline başlayabiliriz? Her zamanki gibi Printify'ın kataloğuna geleceğim. Burada ürünlerimi seçeceğim ve bu ürünlerde en çok bu nişte kullanılan ürünlere baktığımda bardak, sweatshirt, tişört, hoodie ve su mataralarının olduğunu görüyorum. Aynı zamanda posterler ve günlükler de hemen beraberinde geliyor. Ben de belirli bir noktada belirli bir anahtar kelimeden başlayarak yola çıkıyorum ve bu noktada EVERBEE kesinlikle çok işime yarıyor çünkü benzer anahtar kelimeleri bulmamda ve ürünleri analiz etmeme yardımcı oluyor. Örneğin anksiyete kelimesini alıyorum ve Etsy'de aramaya başlıyorum. EverBee'yi kullanarak analiz ediyorum. Anxiety Gifts'in burada aylık arama hacminin bin beş yüz üzerinde olduğunu görüyorum ki bu çok iyi. Yani hem ne çok yüksek, rekabet edilemeyecek kadar yüksek, ne de satış yapamayacak kadar düşük bir talepte. Tam ideal olan bir sayı. Anksiyete ile ilgili burada farklı ürünleri de görüyorum. Stickerlar var, sweatshirtler var, bardaklar var. Buradaki tasarımlara bakıyorum, değerlendiriyorum ve kendim Ona göre hem tasarımımı oluşturacağım ve hem de sosyal medya için benzer içerikler üreteceğim. Örneğin Sophie'nin yaptığı tasarımlar da insanlara çok ilginç geliyor ve sosyal medyasını bu anlamda da çok iyi yönetiyor. Çünkü insanlara bir aidiyet duygusu yaşatıyor. Birçok ünlü ve influencer da ruh sağlığını vurgulayan tasarımların olduğu kıyafetleri giriyorlar. Burada gördüğünüz gibi ve bu şekilde trend olmaya daha da devam ediyor. Ben de bugün tasarımlarımı Kittle'da oluşturacağım. Çünkü çok güzel, hazır kullanabileceğim şablonlar buldum. Özellikle de Positive Affirmation alanında kullanabileceğim şablonları seçiyorum. Onları kendime göre düzenlemem çünkü çok daha kolay oluyor. Bu arada tasarıma başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Özellikle Kittle'da kullanacağınız hazır şablonları Canva'da olduğu gibi tamamen hepsini değiştirmek zorunda değilsiniz aslında. Sadece buradaki elementleri de istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Ama benim size tavsiyem yine de üzerinde değişiklik yapmanızdır. Göstereceğim şekilde bugün siz de kendi nişinize uyarlarsanız veya kelimelerini kendinize göre değiştirirseniz hiçbir riskiniz olmayacaktır. Kittle'da beğendiklerim bunlar oldu. Bu da tişört şablonu. Bu fontu beğendim. Bunu beğendim. Bunu çok beğendim. Bu tamamen gerçekten çok, özellikle kısa bir sözcük öbeği olacaksa bunu kullanabilirsiniz. Bunu yine aynı şekilde kullanabilirsiniz ve cherry'ler, strawberry'ler de çok şu an popüler olduğu için bu da aynı şekilde güzel olacaktır. Şu tasarımı kullanmaya karar verdim KITTL içerisinde. Şunu da beğendim aslında. Kaç tane yapacağım çünkü. Bu şablonu ungroup yapıyorum. Şöyle alayım. Şunu siliyorum. Şimdi burada rengini değiştirebilirim. Şu ton üzerinden giderek bunun fontunu değiştirebilirim ama hmm, bu da güzelmiş. Ama bu şeyde değil. Sadece yazı olsaydı aslında şu güzel olabilirdi. Ya çok fazla şey değiştirdim ama en son buna karar verdim. Bunu beğendim. Bunun üzerine geldiğimde buradan renkleri değiştirebiliyorum. İstediğim rengi buradan değiştirebiliyorsunuz. Kendinize göre bunu oluşturabilirsiniz. Mockup'a geliyorum. Mockup'ta da burada kullanmak isterseniz, görmek isterseniz mockup'ı da burada oluşturabilirsiniz. Sadece Etsy için değil, sosyal medyada da biliyorsunuz ki oluşturacağınız tüm şeylerde, ürünlerde özgürsünüz. Yani Etsy kısıtlaması olmadığı için burada daha iyi gözükecektir. Farklı ürünlerde de kullanabilirsiniz yani. Bu arada daha önceki videolarımda göstermiştim ama bu kısımda yazı yazdıktan sonra buradan dönüştürmeniz de çok kolay oluyor. Kontrol etmeniz şu şekilde mesela. Bunu normalde Canva'da yapamıyorsunuz. Burada ben bunu çok kullanıyorum. Şimdi bu tasarımı indireceğim. Printify'da ürünüme yükleyeceğim ve bir de sosyal medya için bir tasarım oluşturacağım. Tasarımlarımı oluşturdum. Bir tane daha tasarım yaptım kendime. Bu çok hoşuma gitti. Be a strawberry, not a stress berry. Bu, bu, bunu buldum. Hatta burada kişiselleştirme de yapabilirsiniz. Buraya doğum tarihi eklenebilir veya başka bir önemli bir tarih vardır. O eklenebilir.
Burada müşteriye kişiselleştirme yapabileceği bir alan koyabilirsiniz. Bu ikisini de, bu iki tasarımı da export diyorum. üç yüz D P I'ye geçiyorum. Bu arada KITTL üyeliğinizi oluşturmadıysanız yüzde yirmi beş indirimli üyelik oluşturabilmeniz için videonun altına linkini ekliyorum. Bunu remove background diyorum, optimize quality diyorum ve export diyorum. Aynı şekilde diğerini de indiriyorum. Sonra Printify'a geliyorum. Printify'da da burada seçeceğim ürünün tasarım ölçüsüne dikkat etmem gerekiyor. Çünkü hazırladığım şablonlar boyutu daha yüksek olması gerekiyor. O yüzden belirli renklerde seçtim ben bu tasarımı. Şunu çok beğendim. İki ürünümü de hazırladım. Bence çok güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Eğer tasarımda kullanacağınız elementlerde daha farklı grafikler tercih etmek isterseniz Creative Fabrica'ya da bakabilirsiniz. Creative Fabrica'da da ilk üyeliğinizi oluşturup on tane de elementi ücretsiz olarak indirebilmeniz için videonun altına linkini ekliyorum. Burada da kullanabileceğiniz çok güzel grafikler var ama burada kesinlikle lisansını incelemenizi de tavsiye ediyorum. Bugün anlattıklarımızı özetlemek gerekirse Etsy hazır müşteri kitlesi sayesinde hızlıca satış yapmaya başlamanız için mükemmel bir yer. Shopify ile de kendi mağazanızı açarak Etsy'deki müşteri profilinizi, müşteri trafiğinizi artık kendi mağazanıza çekmeye başlayabilirsiniz. Printfy ile de risk almadan satış yapmaya başlayabilirsiniz. Stok tutmadan sadece sipariş geldiğinde üretim yapılan bir iş modeliyle ilerlemek sizin başlangıç maliyetlerinizi de minimuma düşürecektir. Normalde bir iş kurmak istediğinizde ürünleri önceden stoklayıp tasarımlarınızı da hazırlatıp ürünlere bastırmanız gerekir. Ancak Printfy ile ürünlerinizi listelediğinizde hiçbir riskiniz yok. Çünkü satış yapamasanız bile on binlerce satılmamış ürün elinizde kalmayacak. Gerçekten denemeye değer. Siz sadece iş fikri düşüneceksiniz ve ürünlerinizi Printfy ile listeleyeceksiniz. Eş zamanlı olarak da sosyal medya hesaplarınızı açmanızı tavsiye ediyorum. Sophie'nin hikayesi ilginç olabilir ama herkes için uygulanabilir değil. Fakat mental health gibi güçlü bir nişte sağlam bir iş modeli oluşturabilirsiniz. Bu işte başarılı olmak için doğru ürünleri seçmek, etkili bir pazarlama yapmak ve müşterilerinizle güçlü bir bağ kurmanız gerekiyor. Eğer siz de mental health nişinde başarılı bir Etsy mağazası oluşturmak istiyorsanız hemen bugün KITTL üyeliğinizi oluşturup tasarımlarınıza başlayın. Sizlere tavsiyem en az on on beş tasarım yapıp düzenli olarak da listelerinizi artırın. Unutmayın, başarı sabır ve doğru stratejilerle gelir. Benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.